Hiçbir yerde yok. Hepsi sahte.
Manyak bir şey ya.
Antep tatlısı.
Değil mi?
Antep'in içinde yapılan tatlı.
Sen biliyorsun var bir tane hakiki. Sana yakın biri.
Hiçbir tane
Fındıkzade'deki Göbek'teki seç baklavaları. Antep Fındıkzade'den, Göbek'ten Ne Elma Caddesi diyorsunuz?
Nerede? Evet. Ha, Kızıl Elma.
Kızıl Elma o caddede var ya bir tane.
Cevizini sen alır mısın?
Seç
Çok güzel
Çok
baklavalar işte orası abi.
koydurlar vallahi.
değil.
Her gün neden biliyor musun Hasan abi?
Niye?
Her gün seç otobüslerin sahibi var.
Ha, öyle mi?
Oradan geliyor abi.
Ya tutmuyor. Ben 2 gün kaldım Antep'te. Baklava havuç dilimi yedim. Hele havuç dilimi.
O manyak bir şey.
Abi olmaz böyle bir şey. İstanbul'da yemezsin ya. Vallahi yemezsin. Ali Nazik yedim. Hacı Bozan'dan Ali Nazik istedim.
Biraz daha koy.
Kaldırdım çöpe attım Ali Nazik'i.
Tamam.
Ali Nazik'le yeni buluşuyoruz. Karşılıklı yeni aşk tazeliyoruz. Cemal Bey'in damadıyla ikimiz görmemişiz Ali Nazik'i.
Gündoğan o biraz üstünden oldu yani şey kuru oldu.
Ortaya dedi bir tane söyleyelim. Söyledik, Ali Nazik geldi. Ben bir parça aldım, o da bir parça aldı.